Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Spike'la buradaki karakter açmaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Dun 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 dun. Bibi'nin yeni kostümü gelmiş bu arada. Dondu bir dakika. Ha tamam. Şöyle. Bunu da tak tak tak. Okey, devam. Arkadaşlar dün video gelemedi çünkü bir şey oldu telefona, yani video çekemedik. Çektim de yarım oldu yani. Öncelikle özür dileriz. Öleceğim. Hayır. İkinci olduk neyse. Pardon, üçüncü. Altı kupa. İnşallah o karaktere bugün açarım. Arkadaşlar bugün dışarıda YouTube videosu çekecektik ama USB depolama kartı olmuştu. O yüzden çekemedik. Şimdi sildim USB kapalama dosyasını. Şimdi çekebiliyoruz. Tak. Hayır tak. Bye bye. Tak. Gel şuraya. Oraya geleceksin Colt. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ya yapıştıralım. Nerede be böcü? Ha buradayım. Ben seninle işleşmesem ya. Şöyle.
Neredesin lan? Öldüm öldüm. Neyse iyi oynadık. 8 kupa. Artı 1 9. Tam tamına 9 kupa. Ben karakteri değiştireceğim. Hatta gelin challenge yapıyoruz. Seriyle o karakteri açmaya çalışıyoruz. Ama kaç gün sürer bilmem. O karakteri açana kadar seriyle çekeceğim tüm videolarımı artık. Hadi bakalım. Bir dakika şu dükkandan ücretsiz şey alalım. Çarpı 2. Hadi bakalım. Devam. Hadi bakalım Seli, sana güveniyorum. Aha. Oluyor muyum? Yo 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 yo. Öldük. Hayır. Olamaz. Neyse o zaman Seli ile yapmayacağım. Sözümü geri alıyorum. Bekleyin bakın. O Allah'ın dediği olur. Olmazsa günah olur. Allah'ın dediği olur. Olmazsa günah olur. Allah'ın dediği olur. Olmazsa günah olur. Allah'ın dediği olur.
Hemen kaya tuzu vardı ya.
Olmazsa
Nerede?
Bitti bitti.
Kaya tuzu nasıl bitiyor ben anlamadım.
günah olur.
Nasıl yaptın o işi? He?
Sen kaya tuzu aldın mı?
Evde vardı bir paket.
Ya bitti o. Ellerini yıkar mısın? Mutfağa benim
Tamam, kaya tuzu getirir misin?
Ben bir dakika gidiyorum arkadaşlar, bir dakika. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Biraz sessiz olabilir çünkü evde tuz yok.
Bu kadar tuzu. Manyak, tansiyon hastası olacaksınız.
Hayır, öldüm. Neyse. Bir daha. Bu kısmı ağzımdan çıkardığım sese bakın. İşte baba pro. Neyse hadi bakalım. Yapacağız, yapacağız, yapacağız.
Ya girmedi bir yere çıktım yok.
Birkaç saniye susar mısınız?
Hiçbir şey görmüyor.
Kavga kavga kavga. Aile kavgası.
Ne bir ayağımı yıkayacağım. Büyük sorun oluyor ya. Bir şey yok yani.
Ben niye yıkayamıyorum? Sorun olduğu için yıkayamıyorum işte.
Akar, akar, akar.
Hadi bakalım. İnşallah oradaki kişiyi yeneriz.
Şuna bak ya.
Nerede?
Yapamıyorum ya, midem oluyor.
Her şey senin oluyor.
Uhu. Aha. Kim o? O kim? O kim? O kim? Aynen aynen aynen. Çok iyi abi. Orada da biri var. Shelly.
Emir.
Ne var ya?
Kırmızı şeyden bana yapsana, boğazım çok kötü.
Yok, bitti o.
Gel gel.
Gördüm geçen gün şuradaydı.
Yok diyorum.
Gel gel.
Ya var şurada diyorum, geçen gördüm. Aha işte.
Nerede? Oo oo oo. Shelly de iyi karakter ama he.
İyot da olabilir.
Öldü.
Bir sıcak suya koyalım.
Ben onu alacağım. Söyle aldım. 12. Nerede o?
Emel sokacaksan ayaklarını gel sok. Ben daha sokmadım.
Aha. İki vuruş abi. İki vuruş. Abone olup like atmayı unutmayın bu işten. İki vuruş. Abone olup like atmayı. İki vuruş. Birinci vuruş abone. İkinci vuruş like. Subscribe. Habibi habibi Suriye habibi. Savaş topu oynayacağım. Açıldı. Bunu bence bugün alamayacağız ya. Aynen. Bunu bugün alamayız. Benim Brawl Stars'ta en sevdiğim karakter Meg abi. Meg. Meg çok iyi. Bir dakika arkadaşlar, internet galiba. Bir dakika. Bir daha giriş yapacağız. İnternet şey.
Her şey benden bekliyorsun.
Tamam, internet geri geldi. Hemen devam edelim. Hadi Nita'yla atıyorum, tamam mı? Bakın. Nita'nın başka kostümü var mı? Yok. Koala Nita. Go! Go baby, go baby. Kilit.
Sesi duyuyor musunuz? Ya daha duymuyorsunuz. Ben aldım. Ben de. Ben de baby. Ben de ben de. Sen onu al. O bende mi? Asist. Hadi asist. Ya gol at, asist yapacağım. Asist. Nita ile oynuyorum ve asist yapıyorum.
Köfte kızartacağım o zaman sana.
Bir dakika arkadaşlar. Anne.
Köfte o zaman.
Tamam. Yemek yiyeceğiz de. Özür dilerim. Anne video çekiyorum. Birkaç dakika konuşma. Tamam. Ha, video çekiyorum da arkadaşlar. Bugün stüdyoda çekemedik. Bizim grup aynı değil mi? Ya arkadaşlar şunlar nasıl değişiyor ya? Adam o karakter sonra karakter değiştiriyor. Durun. Ha. Edgar'ın Nita'yla aldım. Edgar'ın Nita'yla aldım. Edgar'ı şeyle alamıyorum. Neydi? Spike'la alamıyorum. Nita'yla alıyorum. Bak. Bak şimdi bak Edgar.
Arkadaşlar çekiyor mu?
Aa. Gol. Çok heyecana geldim. Tak tak tak. Nita Edgar alıyor. Nita Edgar alıyor. Abi ben o zaman Edgar meyilmişim hacı. Ha pardon. Nita meyilmişim.
Hemen Clio'm duruyor mu? Eğer sattıysan etraf
Nita Edgar alıyor pardon. Edgar Nita'yı alıyor dedim. Orada biri varmış. Uf, Sigma boy.
Bir haber verir misin bana?
Brawl Stars'ta ilk defa bu kadar uzun video çekiyorum. Karakter değiştireceğim. Ben de Edgar'la oynayacağım.
Yok canım ne ya?
Edgar nerede?
Böyle şey mi ya? Erkekler
Edgar. Hatta bu.
İşte bak mesela bir erkek kadına canım desin, kız kadına canım desin.
Bununla oynayayım.
Erkeğe biliyor musun? Erkeklere canım ya erkekler niye biliyor musun?
Ne?
Tamam canım.
Niye biliyor musun?
Hayır hayır. Git. Yürü git. Okey. Arkadaşlar öyle kavgası. Abi. Abo. Abo. Neyse. Abi abo. Gel buradan vuramıyorsun sen bana ama ben sana vurabiliyorum. Oğlum öleceksin öleceksin. Hiçbir büyü düşünmüyorum. Edgar'ı da nasıl? Hayır. <coughs> Kim attı? Su attı. P ne? P ne?
19. Tamam. Ne yapıyorsun lan?
İşte kapıyı kapat. Video çekiyorum. Kapıyı kapat. Öz savaşçı kazan. Yine o ses. İşte baba. Oğlum ne internetmiş ya? Abi internet ne internetmiş be? İnternetin dibinde oturuyorum şu an ha. Ne git lan. Hoş köpek. Şu an elimde bir tane kilit var. Telefonu kilitleyeceğim. Ha, kilitle. Benim şifremi bilen galiba hiç kimse yok. O bizden değil mi? Gol kim attı? Gel gel. Gel babana gel. Gel babana. Gelme babana. Eğer gol yersek Piper'la tek hesaplaşmada oynayacağım. Söz veriyorum bak. Piper'la tek hesaplaşmada oynayacağım. Piper. Gel Piper. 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 Şunu alayım.
Piper. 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 Barbar nerede? Barbar. Ha burada. Barbar, Barbar. Barbar, Barbar. Hızlı nişancı. Barbar otomatik nişan.
Olmaz oğlum, manyak mısın sen ya?
Ben yerime tartışmayın.
Ne of ya, bunlar hep konuşuyor. Buna güdümlü mermi teknikte Piper'in sonraki temel saldırısı hedefi takip eder. Ben bunu alıyorum hacı.
Hiç önemli. Biz nasıl geleceğiz ben baban sana yanlış yapıyorum.
Burada
Vallahi var ya.
Ne sana ne bana söyleyeyim sana.
alamıyorum.
Vallahi onu diyorum işte bak ben gidip gelemem.
Eşya, eşya. Bu eşyada bunu alacağım, bu eşyada bunu alacağım.
Sana öğreteceğim hikaye olur ve ben gelmem.
Yok, siz de orada öğreneceksiniz işte.
Ben öyle hikayeyle gelmem.
Siz servisle gelirsiniz, öğretirim size.
Ya bir sus. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatacağım.
Ben öyle hikayeyle gelemem Barış.
Bak sana yeminle şimdi aklıma geldi.
Aa, tek hesaplaşmada oynayacaktım. Neyse bunda da oynuyorum. Lan ne oldu? Ha. Nasıl atıyor? Pam kelebek atıyor. Mortis. Mortis. Aha. Gel babana, gel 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 gel. Babana gel. Gol. Oha, o neydi oğlum? O oraya kadar mı atıyor? Ta en yukarıdan. Ben öldürdüm hacı. Nasıl ya? En son ben vurdum ama. Asist. Asist mi? Yok. O asist ama benim olacak. Hiperim var. Bekleyin oğlum siz. Heh. Yallah. Allah ne verdiyse hiperimi kullandım.
Ya lütfen tamam şimdi.
17 dakika 5 saniye oldu şu an.
Ölüyorum artık ya.
Bakın emoji. Koca burunlu. Yok ben oraya girmem. Tamam artık girebilirim. Kim var orada? Poco Poco. Poco'yu ben alacağım. Of ya Mortis ya. Arkadaşını koruyor. Ya o kadar yukarı çıkamaz sadece.
Alıyorsun ama.
8. Evet. Bir dahakine 13 14 16.000 olmak istiyorum ben. Ben 16.000 olmak istiyorum, tamam mı? Zaten hep öbürküleri bebe. Hep 50-50 veriyor. Şeyini hocam bu, bakın. Durun. Bakın eskilere gidiyorum. Bakın. 8000'de 925 veriyordu. Bakın. 7150'de 500 veriyordu. 6300'de 300 veriyordu. 6000'de 430 veriyordu. Aha. 4750'de 500 veriyordu. 4000'de 925 veriyordu. 3700'de 40 400 veriyordu. 3000'de 925 veriyordu. 2050, 2500'de 500 veriyordu. 2000'de 925 veriyordu. 170'te 200 veriyordu. Anladınız siz. Bu video da burada bitsin. Abone olup like atmayı unutmayın. Ben şöyle efsane bir karakterimle bitireceğim. En sevdiğim karakterle bitiriyorum. Baba sen bana para vermedin. Ama ben senin cüzdanından aldım. Bye bye Spike bu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.